Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Avukat Hatice Yıldız. Hem KHK TV izleyiciler hem de diğer KHK'ların çok yakinen tanıdığı birisi. Bugün Hatice Yıldız'la röportaj yapacağımızı söylediğim zaman arkadaşlar çok mutlu oldu, çok sevdiklerini falan söylediler. Hatice Hocam, niye seni seviyor bu KHK'lılar?
Çok teşekkür ediyorum. Teveccüh gösteriyorlar. Ama belki de samimiyeti hissediyorlar Münir Hocam.
Yani herhalde KHK meselesiyle ilgili ve insan hakları ihlalleriyle ilgili duyarlılığınız nedeniyle bence bu.
Çok teşekkür ediyorum hepsine teker teker.
Evet. Hocam daha önce de zaten konuk ettik sizi. Şimdi bugün yayına başlamazdan önce ben baktım şöyle bir. Anayasa Mahkemesi Başkanı bugün İzmir'de yaptığı toplantıda özellikle diyor ki bireysel başvuru hakkının olmasıyla alakalı çok güzel güzelleme yapıyor ve diyor ki ya diyor burada diyor özellikle diyor anayasaya uygunluk aranıyor diyor. Bu çok da değerli bir şey diyor. Anayasaya referans gösteriyor. Bir de şeyden rahatsız olduğunu söylüyor. Hakimlerin diyor kendi kafalarına göre yorum yapmaması lazım diyor. Anayasayı baz alması gerekiyor diyor. Ve birinci derece hakimlere de uyarıda bulunuyor. Yani <laughs> yasalara uyun diyor. Şimdi bu birinci derece hakimlerle üstteki hakimler arasındaki fark acaba bu birinci derecedeki hakimlerin AKP'nin bu son 5-6 yılda atadığı hakimler olmasıyla mı ilgili hocam?
Hı hı.
Genel olarak bu üç alanla ilgili sordum bu arada.
Hocam önce şunu söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi Başkanı Sayın Zühtü Aslan gerçekten iyi bir hukukçudur. İyi de bir anayasa hukukçusudur aslında. Yani bu hakkı teslim etmek lazım kendisine. Son dönemlerde de böyle bir içimize umut serpen Anayasa Mahkemesi'nden ardı ardına sadece bu KHK'lar ve terör yargılamaları bağlamında değil, hukukun başka alanlarında da yaşadığımız temel problemlerle ilgili ard arda güzel kararlar geldi açıkçası. O anlamda Anayasa Mahkemesi son dönemde bir hayli güzel çalışıyor. Fakat şunu bilemiyorum, yani iyi polis kötü polis mi oynanıyor? Çünkü bir tarafıyla Anayasa Mahkemesi de bizim bu dosyalar AİHM'e gidene kadar terör yargılamalarında hiç anayasayı tanımadılar. Böyle de bir realite var açıkçası. Fakat buna rağmen bu açıklamalarını kıymetli buluyorum. Diğer tarafıyla Can Atalay meselesi var önümüzde biliyorsunuz. Onunla ilgili verdiği bir ihlal kararı var ve derece mahkemede bu uygulanacak mı, uygulanmayacak mı tartışmaları ve kaotik ortamı yaşandı.
Evet.
Diğer taraftan Yalçınkaya kararı var. Nitekim Sayın Zühtü Aslan Yalçınkaya kararı sonrası sadece kararı doğru bulmadık demekle yetindi. Asla uygulanıp uygulanmaması konusunda bir anayasa hukukçusu olarak Eğitiminin hakkını vererek bu konuda olumsuz bir beyanatta bulunmadı. Ben bugünkü açıklamasını bir tarafıyla da aslında derece mahkemeleri artık o Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını, anayasayı uygulayın şeklinde anlıyorum. Olumlu bir beyan olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Şimdi Hatice Hocam, sizinle yayın yapacağımızı söyledikten sonra arkadaşlarım bana bir sürü soru gönderdiler.
Hı hı.
Onlarla ilgili kısa cevaplar almak istiyorum. Sonra devam ederiz sohbetimize.
Peki hocam.
Mesela diyor ki arkadaşlar, AİHM kararı sonrasında kimler, nereye ve ne zaman dilekçe vermeli? Yani tutuklu olanlar, hükümlü olanlar, yatıp çıkanlar, işte veya adli yargıda olanlar.
Hı hı.
Bunlarla ilgili kısa kısa şey yaparsanız, açıklama yaparsanız memnun olurum.
Tabii ki hocam. Hı hı. Yalçınkaya kararı sonrası haklarındaki mahkumiyet hükümleri kesinleşmiş olanlar, yani artık Yargıtay aşaması da bitmiş, kesinleşmiş olanlar bakımından yapılacak tek şey yargılamanın yenilenmesi talebinde bulunmak. Bu noktada yargılamanın yenilenmesi talebinde bulunurken dikkat etmelerini istediğim şey CMK 311'de düzenleniyor yargılamanın yenilenmesi talebi. 311. maddenin E bendi yeni bir delil, yeni bir maddi vaka olması halinde yargılamanın yenileneceğini düzenler. F bendi Yüksel Yalçınkaya gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararı verdiği başvurucuya yönelik bir madde. F bendi de o başvurucu yönünden bir yıl süreyle yargılandığı yer mahkemesine müracaat ederek yargılamanın yenilenmesinin talep hakkı olduğunu söyler. Biz o F bendinin Yüksel Yalçınkaya dışında emsaller bakımından da geniş yorumlanabileceğini düşünüyoruz. Fakat sıkıntı yaşanmaması açısından 311'e E bendi, yani Yüksel Yalçınkaya kararı yeni bir delil, buna dayanarak bir de F bendine dayanarak, her ikisine birden dayanarak yargılandıkları yer mahkemesine, yani Afyon Ağır Ceza verdiyse ceza kararını Afyon Ağır Ceza. Örnek veriyorum, ağır ceza derece değil ama BAM verdiyse mahkumiyet kararını BAM'a. Yani yargılandıkları mahkumiyet hükmünü veren yer mahkemesine yargılamanın yenilenmesi talebiyle müracaat edecekler. Talepte neyi söyleyecekler? Örnek veriyorum, ByLock'la ilgili yargılananlar Yüksel Yalçınkaya kararındaki ByLock'la ilgili tespitlerin tamamının kendileri bakımından da geçerli olduğunu belirterek başvurabilirler. Ama örneğin garson SD kart, Albatros SD kart gibi SD karttan yargılananlar ya da ankesörden yargılananlar da Yüksel Yalçınkaya kararındaki ByLock'la ilgili, yani dijital delille ilgili tespitlerin tamamı bunlar yönünden de emsal. Örneğin ne söyleyecekler? Benim HTS kayıtlarım hukuka uygun temin edilmedi.
Diğer taraftan bu HTS kayıtlarının ham verileri dosyaya kazandırılmadı. Sanık ve müdafi bu dijital ham verilere ulaşamadı. Bunlar üzerinden bilirkişi incelemesi yaptırtamadı. Bunların tamamı ByLock için nasıl geçerliyse dijital diğer tüm deliller için de aynen geçerli. Bu noktada bir kişiselleştirme yaparak, yani kendi dosyaları özelinde bunu kişiselleştirerek Yüksel Yalçınkaya kararındaki tespitlerin bu dava yönünden de geçerli olduğunu belirterek talep edecekler. Ama hepsinden de önemlisi manevi unsur. Yüksel Yalçınkaya kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok net bir biçimde Yüksel Yalçınkaya'nın eylem tarihinde yapının silahlı terör örgütü olduğunu bilerek, isteyerek dahil olduğuna dair manevi unsurun olmadığını söyledi. Bu yargılamaların zaten çok büyük bir kısmında temel problem bu. Manevi unsur bütün yargılamalar için emsal. Ben şunu yazarken aslında biraz kişiselleştirmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Fakat bunu yapamayanlar bakımından. Yani Yüksel Yalçınkaya kararı benim dosyam içinde emsal ve bağlayıcı. Nitekim o dosyada da sistematik bir problem olduğu, sadece Yüksel Yalçınkaya özelinde verilmediği karar metninde de anlatılıyor. Anayasa 90, AİHS 46 gereği bağlayıcı bir karar bana da uygulansın diyerek kısa bir dilekçeyle başvurabilirler ama hukuki bir yardım alıp kendi dosyaları özelinde hangi kısımlarının kendi için emsal olduğunu detaylı olarak açıklayarak yapmaları daha sağlıklı olur. Eğer hukuki bir yardım alamıyorlarsa sosyal medyada emsal bazı dilekçeler paylaşıldı. Onları kendilerine uyarlayarak bir müracaat yapabilirler. Bu kararı yani Yalçınkaya kararını dilekçe ekine sunmalarına hiç gerek yok. O karar zaten hukuk tarihine girdi. O dilekçe ekine sunmakla uğraşmalarına gerek yok. Bir diğer taraftan biz hep başından beri şunu söyledik. Anayasa Mahkemesi'nin İbrahim Er kararına da atıf yapın diyoruz. Çünkü Anayasa Mahkemesi İbrahim Er kararında dedi ki ben bir konuda bir hak ihlali kararı vermişsem benzer konuların tamamında bir objektif etkisi vardır. Onlarda da bir yeniden yargılama dayanağı olur bu konu dedi. Uzun bir karar, en anlaşılır şekilde bu kadar özetleyeyim. O karardaki objektif etkinin de kendileri bakımından uyarlanmasını söyleyerek yargılandıkları yer mahkemesine dilekçeyle başvuracaklar. Başvuruları reddedildiği takdirde 7 gün içinde numaraca bir üst mahkemeye, eğer yargılandıkları yerde tek ağır ceza varsa en yakın yer ağır ceza mahkemesine itiraz edecekler. Şu konuda tereddüt etmesinler. Yeniden yargılama talepleri reddedildiğinde itiraz merciği neresi olduğu kararda mutlaka yazar. Oraya 7 gün içinde itiraz. Hocam oradan da bir red kararı geldiği takdirde o kararın tebliğinden itibaren 30 gün içinde Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru yapma hakları var. Bu yeniden yargılama talepleri için. Ama devam eden davalar bakımından hangi aşamada olursa olsun, derecede, istinafta, Yargıtay'da yine Yüksel Yalçınkaya kararının devam eden davada da uygulanması için dosyaları hangi aşamadaysa o aşamaya mutlaka bir dilekçeyle müracaat etmelerinde fayda var.
Biz her ne kadar Yüksel Yalçınkaya kararı bir ceza yargılamasına ilişkinse de OHAL KHK'ları yapılan ihraçlarda aynı eylem hem mahkumiyete hem meslekten ihraca dayanak gösterildiği için idari davalar bakımından da Yüksel Yalçınkaya kararının sunulmasının faydalı olacağını, doğru olacağını düşünüyoruz. Gerekçe şu, örneğin bir kişi ankesörden arandı diye ya da sohbete katıldı diye hem ihraç edildi hem mahkum edildi. Şimdi burada manevi unsur yoksa, yani bu eylem suç değilse, suç olmayan bir eylemden dolayı da şahsın meslekten ihracı zaten doğru olmaz. Dolayısıyla idari davalar bakımından da yargılamanın hangi mahkemedeyse oraya dilekçeyle müracaat, idari davaları kesinleşenler, yani ihraç kararları Danıştay'dan onaylananlar da yine yargılamanın yapıldığı yer mahkemesine Yalçınkaya kararına dayanak göstererek yargılamanın yenilenmesini talep edebilirler.
Hatice Hocam, bugün sosyal medyada bir şey gördüm. Arkadaşım biri şöyle bir yorum yapmış. Diyor ki Yargıtay'daki dosyam aslında diyor öyle beklemede diyor. Eğer diyor Yalçınkaya kararını gönderirsem diyor pat diye incelerler diyor, bu sefer onaylarlar diyor. Başkası ona yorum yapıyor. Onun için böyle bir şeyle uğraşmayın falan diyor. Bunun hukuki bir gerçekliği var mı?
Hocam yok. Bunu bazen bize davanın tarafları da söylüyor. Bazen de avukatımız böyle söyledi diyerek söylüyorlar. Bunun bir gerçekliği yok. Danıştay'da bütün dosyalar bir numara alıyor ve sırayla inceleniyorlar. Bu sırada öncelik tutuklu olan dosyalar yönünden, bir diğer taraftan da çok özel durumları varsa, sanığın bir öne alım talebi varsa ve daire bunu kabul ettiyse ancak öne alınır. Onun dışında dosyalar sırası geldikçe inceleniyor. Bundan hiç tereddüt etmesinler. Ben dilekçemi sunarsam birden dosyam incelenir diye bir kaygıya hiç kapılmasınlar. Ben bir kaygı daha duyuyorum. Ola ki ben yeniden yargılama talebinde bulunursam, örnek veriyorum 6-3 almıştım, cezamın da infazı bitmişti. Acaba yeniden yargılandığımda başkaca delil araştırması yapılır ve ben daha çok ceza alır mıyım? Korkusu yaşayanlar da var.
Evet.
CMK'da çok açık bir hüküm var. Yeniden yargılama talebi sanık tarafından ve kendisi lehine yapıldıysa bir önceki cezadan daha fazlasına asla hükmedilemez diye hüküm var çok açıkça. O yüzden bundan da tereddüt etmesinler. Örneğin ben bazen duyuyorum, işte dosyamda ankesör vardı, 6-3 aldım, kesinleşti. Bu süreçte bir de ben tanık beyanı eklendiğini görüyorum. Yargılamanın yenilenmesini talep edersem bu tanık beyanı da üzerine eklendiği için 6-3'ten fazlasını alır mıyım soruları geldi. O yüzden bu soruya cevap veriyorum. Tereddüt etmesinler, aldıkları cezadan daha fazlasını hükmedilmesi kanunen mümkün değil.
Bir de şöyle bir anlayış şey var hocam, görüş var. Diyor ki herkes, zaten diyor mahkemeler UYAP'ta her şeyi görüyor diyor. Yani bu Yargıtay AİHM kararında görüyor, Yargıtay kararlarında görüyor. Yani boşa uğraşıyorsunuz falan diyor. Böyle bir şey var mı? Etkiler mi bu dilekçelere ekleniyor?
Ya hocam şöyle söyleyeyim. Evet görüyor. Ona bakarsanız kürsüdeki meslektaşlar hukuk fakültesi mezunuydu. Anayasayı da biliyorlardı. Türk Ceza Kanunu da biliyorlardı. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesini de biliyorlardı. Yani biz o mücadeleyi 7 yıl sürdürdük. Pek, pek çok avukat. Bugün böyle bir karar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bağlayıcı olarak çıktı. Şimdi ben diyebilir miyim kürsüdeki meslektaşlarım kanunsuz suç ve ceza olmazı bilmiyorlardı? Hayır, biliyorlardı. Ama maalesef öyle bir süreçten geçiyoruz ki bu mücadeleyi aksatmadan devam etmek zorundayız. Nasıl olsa biliyorlar, biz bir şey yapmayalım demek doğru değil. Ama ben şu süreçte temel gördüğüm bir problemi söyleyeyim hocam. Örneğin Yüksel Yalçınkaya kararında silahların eşitliği ilkesi, sanığın savunma hakkı bakımından vurguladığı çok önemli yerler var. İşte ham verilerin dosyaya kazandırılması, sanığın ve müdafiin o delillere erişebilmesi, karşı argüman sunma hakkı. Ben maalesef aslında iş bu aşamaya gelinceye kadar bazı dosyalarda bu usule ilişkin itirazların maalesef yapılmamış olduğunu görüyorum. Delillerin hukuka aykırı olduğuna dair itirazların yapılmamış olduğunu görüyorum. Aslında bir yerde de bu Yalçınkaya kararı vesilesiyle o karar dikkatle okunup o aşamaya kadar yapılmayan, eksik kalan itirazlar varsa onlar da bu vesileyle tamamlanmalı bence. Benim en temel gördüğüm eksiklik aslında bu oldu. Yani Yalçınkaya kararından önce yapılan savunmalarda bu itirazların hiç yapılmamış olduğunu gördüm. Bu vesileyle o eksiklik de tamamlansın. Çünkü yarın bu dosyalarda mecbur kalır Yargıtay görüş ve uygulama değiştirmez. Anayasa Mahkemesi'ne gitmek zorunda kalırsa çok eksik dosyalar var. Yani dosyalardaki bari bu eksiklikler tamamlansın bu vesileyle.
Hatice Hocam, ben sosyal medyada da görüyorum. Bazı arkadaşlar paylaşıyor işte yeni uygulama başladı, şöyle oldu falan diye. Bugün ben de gördüm, siz de bir yerde programa katılmışsınız. Orada da dediniz, somut birkaç örnekten bahsettiniz.
Aha.
Onlarla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii hocam. Öncelikle bu kararlardan bir tanesi sosyal medyada da aslında birkaç gün önce paylaşıldı. Derece mahkemesi kararları hocam bunlar. Henüz Yargıtay kararı değil. Fakat ben şu ana kadar 3-4 tanesini okudum. Sosyal medyaya bir tanesi düştü. Diğerleri henüz düşmedi. Oralarda gördüğüm ByLock user ID tespiti var bu dosyalarda. İçerik yok. İçerik olmadığı için birisinde içerikte olmadığı için şüpheden sanık yararlanır denilerek bir beraat kararı verilmiş. Oysa biz Anayasa Mahkemesi dahi içeriği hiç önemsemeksizin bugüne kadar eğer bir ByLock user ID tespiti, şifre kullanıcı adı tespiti varsa o şahıs kesinlikle ByLock kullanıcısıdır. ByLock kullanıcısı ise eşittir silahlı terör örgütü üyesidir kabulüyle kararlar veriyordu.
Fakat Yalçınkaya kararında siz her ByLock kullananı sistematik bir şekilde silahlı terör örgütü kabul etmişsiniz. ByLock eşittir terör örgütü üyeliği demişsiniz. Bu ikilem yanlış dedi Anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ben onun bir yansıması olduğunu düşünüyorum. 5-6 tane beraat kararı verildi. Diğer taraftan yine benim saha gözlemim, kendi takip ettiğim davalardan dernek, sendika ve benzeri kriterler, yani iddianamede yer alan bu kriterler mütalalarda yer almamaya başladı. Yani bunlar çıkarılıyor artık. Dolayısıyla benim beklentim meselenin sadece biraz ByLock özelinde kalacağı, aslında sendika üyeliği, dernek üyeliği, sohbete katılım, bunun gibi içeriği suç olmayan tüm faaliyetlerin bu yargılamanın bir delil olmaktan arınacağını düşünüyorum. ByLock konusunda da şahsi beklentim şu: içerik olmadığı takdirde şüpheden sanık yararlanır ilkesiyle beraat kararları verileceğini düşünüyorum. İçerik olan dosyalarda da içerikte suç unsuru yoksa beraat kararı verileceğini düşünüyorum. İçerik var ama içerikte de bir suç unsuru varsa ancak o zaman bir mahkumiyet kararı verileceğini, ByLock'taki bundan sonraki sürecin de buna göre evrileceğini düşünüyorum. Benim bu arada merak ettiğim, aslında bir an evvel çözümlenmesini beklediğim diğer problem ankesör yargılamaları. Yani orada arayan kim belli değil, ne konuşuldu belli değil, arama sonrası nasıl bir eylem yapıldı o belli değil. Fakat hala ankesörde makul bir yol alamadık. ByLock'ta kısmen alınıyor. Hatırlarsanız en kuvvetli delil ByLock'tu. Şu an ByLock o kuvvetini kaybetti. Şu an ankesör yargılamalarında hala bir makul düzelme yok. Benim asıl merakla beklediğim kısmı ankesör yargılamaları.
Yani şöyle mi diyorsunuz? Biz izleyicimiz de sormuş da AİHM'in kararlarının uygulanması için AİHM'de bekleyen dosyalar varmış. Yani karar aşamasında olan.
Evet.
Onları mı bekliyor bizim Türk hukuk sistemi?
Yok hocam, onları beklemiyor. Biraz zamanı var bence, zamanı kullanıyor. Nasıl zamanı var onu da söyleyeyim. Yüksel Yalçınkaya kararı kesin karar ve bu kararın uygulanıp uygulanmadığının denetiminde Bakanlar Komitesi yapacak, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi. Şimdi 6 aylık süresi var Türkiye'nin. Bir 6 ay sonra Türkiye'ye sorulacak. Yüksel Yalçınkaya kararının uygulanması bakımından neler yaptınız diye. Şimdi burada sadece Yüksel Yalçınkaya'yı sormayacak ama. Yüksel Yalçınkaya kararında dedi ki benim önümde 8500 dosya var. 100 bin ByLock kullanıcısı olduğu söyleniyor. 100 bin başvuru daha olduğu söyleniyor. Demek ki bana 100 bin dosya daha gelecek. Fakat ben bu konudaki kararımı açıkladım. Burada sistematik bir hata yapıyorsunuz ve bunu giderin dedi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Şimdi 6 ay sonra bu kararı uyguladınız mı diye sorduğumda Türk hükümeti Sadece Yüksel Yalçınkaya yönünden uyguladığına dair argümanlar ileriye sürse bu yeterli olmayacak. İnsan Hakları Mahkemesi diyecek ki ben sadece Yüksel Yalçınkaya için vermedim o kararı. Sistematik bir problemi de çözün dedim. O konuda adım attınız mı? Örneğin yasal bir düzenleme yaptınız mı? Yargınız bu kararı diğer davalarda uyguluyor mu? Buna ilişkin somut adımlar soracak Türk hükümetine. Şimdi bu adımları görmediği takdirde bu kararın uygulanmadığı anlamına gelir. Siz Yüksel Yalçınkaya'yı tekrar yeniden yargılasanız da, hatta ona beraat kararı da verseniz, diğerleri yönünden bir düzenleme yapmadıysanız bu karar bütünüyle uygulanmış kabul edilmeyecek zaten. Türkiye'nin böyle bir uygulama yapmak için bir zamanı var. Ben o zamanı kullandıklarını düşünüyorum. Yoksa bir 7-8 tane karar aşamasında dosya var. Bir 8500 diğer ByLock'la ilgili bekleyen dosya var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yanlış hatırlamıyorsam bu yılın başında 15.000 dosya var. Şu an elimizde dediler. Bu FETÖ terör örgütü ve bu OHAL KHK'ları sebebiyle yapılan yargılamalar, ceza yargılamaları sebebiyle. Şu an belki bu sayı 20 binlere ulaştı. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zaten bu sorun bir an evvel çözülsün istiyor. Ben Türk hükümetinin, Türk yetkililerin bu 6 aylık süreyi biraz kullanmaya çalıştıklarını ve bana göre bu işten nasıl en makul şekilde çıkılabileceğinin yollarını aradıklarını düşünüyorum.
Yani o zaman şöyle bir sorumuz vardı. O soruyu geçelim o zaman. 6 ay süremiz var. 6 ay içinde her şey netleşecek.
Evet.
Bir arkadaşımız şeyi sormuş. AİHM'e gitme koşulları nedir? Herhalde Anayasa Mahkemesi mi en son?
Evet.
Onda...
Yani evet, derece yargılamalar bitecek. Avrupa Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru da reddedildiği takdirde 4 ay içinde, süre daha önce 6 aydı, o artık 4 ay olarak değişti. 4 ay içinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapılacak. Hocam bence şunu da bir netleştirelim. Sanki böyle bu karar uygulanır mı, uygulanmaz mı, bu tereddütlü bir konuymuş gibi davranılıyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Yani hocam bu tartışmaya açık bir konu değil. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanıp uygulanmayacağı tartışmaya kapalı bir konu aslında.
İşte bunu istiyor bizim seyircilerimiz. Evet.
Hatta hocam şunu yapabilirler izleyenler, Adalet Bakanlığı'nın kendi sayfasına girdiklerinde, kendi sayfasında bile İnsan Hakları Dairesi'nin bir ekran bilgilendirme metni var. Orada bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulandığı, bunun nasıl uygulanacağı, nerelerde uygulandığı vesaire anlatılıyor. Halihazırda bugün bile. Dolayısıyla bakın bu konu tartışmaya kapalı. Ben bunu tartışmanın çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Bir de şu unutulmasın. Yani biz Avrupa Konseyi kurucu üyesiyiz Türkiye olarak. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin imzacısıyız.
Evet.
Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 46. maddede çok açıkça Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının üye bütün devletler tarafından bağlayıcı olduğu ve üye bütün devletlerin bu kararları uygulamayı taahhüt ettiklerine dair madde var. Türkiye bunun altında imzası var. Anayasa 90'ın altında imzası var. Dolayısıyla bence bunu hiç tartışmamalıyız. Bir diğer taraftan şöyle bir algı var. Sanki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hiç üzerine vazife değildi. Bizimle alakasız bir yerde durduk yere Türkiye'nin iş içine karıştı, bir yargılama hakkında karar verdi gibi bir algı var.
Evet.
Bu da yok. Biz bu yargılamanın içindeyiz, tarafıyız. Yani biz Avrupa Konseyi kurucusu üyesi olmak sebebiyle zaten bir tarafız burada, bir parçayız.
Orada yargıcımız da var aynı zamanda.
Bizim dışımızda...
Değil mi? Orada yargıcımız da var.
Aynen. Aynen. Yani şu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı yoktur dediğinde bizi bağlıyor da ihlal kararı vardır dediğinde mi bağlamıyor?
Hı hı.
Ya bu kere bu kapalı bir konu.
Evet.
Nitekim Doğan Soyaslan Hoca, Profesör Doktor Doğan Soyaslan, Türk Ceza Kanunu'nun mimarlarından Profesör Doktor Adem Sözüer, hatta Profesör Doktor İzzet Özgenç, hepsi bu dönem açıklamalar yaptılar. Doğan Soyaslan biraz daha uzun bir mütalaa şeklinde açıkladı ve tamamı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının Türkiye açısından bağlayıcı olduğunu ve uygulanması gerektiğini söyledi. Yani şunu unutalım, bu konu tartışmaya açık değil.
Hı hı.
Kesinlikle uygulanmak zorunda.
Bugün İzzet Özgenç çok uzun bir tweet atmıştı. Orada da net net olarak söylüyor. Hocam bugün yeni bir gelişme oldu. KESK'e bağlı Tarım Orkan Sendikası'nda göreve iade edilen birisi tazminat davası açmış. Manevi tazminat davası ve ilk karar bu ve kabul edilmiş. Bu iyi bir şey değil mi?
Evet. Kesinlikle iyi bir şey hocam. Bu Anayasa Mahkemesi'nin verdiği iyi kararlardan biriydi. Yanlış hatırlamıyorsam 12 Ocak 2023'te bu sene başında 7075 sayılı kanunda bir takım KHK hükümlerini iptal etti. Onlardan biri de şuydu: OHAL döneminde çıkartılan KHK'larda Olağanüstü Hal Komisyonu kararıyla ya da mahkeme kararıyla göreve iade edilseniz dahi tazminat talep edilmeyeceği düzenleniyordu OHAL KHK'larında ve bu KHK yasalaşmıştı. Anayasa Mahkemesi bunu Ocak 2023'te iptal ederek komisyon kararı ya da mahkeme kararı göreve iade edilenler açısından tazminat davalarının önünü açmıştı zaten. Ve yanlış hatırlamıyorsam 100 bin gibi bir rakam kabul edilmiş. Ben öyle okudum. Yani iyi de bir rakam, kabul edilen miktar yönünden de iyi bir rakam. Bu noktada usul şu hocam, göreve iade edilenler bakımından söyleyeyim. Öncelikle bir kuruma müracaat etme zorunluluğu var. Tam yargı davalarının özelliği bu. Göreve iade edildikten sonra kuruma müracaat edecekler. Maddi manevi tazminat talepleri yönünden.
Eğer kurum açıkça bu talebi reddederse 60 gün içinde en son çalıştıkları yer il mahkemesinde, idare mahkemesinde tazminat davası açacaklar. Kurum sessiz kaldıysa 30 günlük sessiz kalma ret anlamına gelir. Cevap vermediyse 30 günden sonra 60 günlük dava açma süresinde maddi ve manevi tazminat davası açabilirler. Maddi tazminatta bir hesaba gitmesi gerekebilir dosyanın, maddi kayıpların ortaya konması bakımından bunu biraz somutlaştırarak açmalarında fayda var. Göreve iade edildiği için zaten orada özlük haklar, maaş vesaire ödeniyor ama örnek veriyorum. O süreçte bir avukat yardımından yararlanmışsa şahıs, avukatla yaptığı sözleşme, ödeme dekontları maddi bir giderdir aslında. Bunun gibi ekstra giderleri varsa onları kullanabilir. Manevi tazminat da zaten yaşanan elem ve acı ama ben özellikle şunu vurgulamalarından yanayım. Ekli listelerle internet sitelerinde adları terörist olarak lanse edilerek ihraç edildi pek çoğu. Bu önemli bir manevi elem, kişilik haklarında büyük bir saldırı aslında. Diğer taraftan bunun kamuoyunda yapılan haberlerle, propagandalarla tecrit edilerek yaşamak, sosyal hayatta bir vebalı gibi yaşamak. Bu önemli bir manevi eylem. Yani bu klasik standart bir meslekten ihraçtan çok farklı bir eylem. Çok kitlesel ve bütün toplum nezdinde ötekileştirilen bir ihraç biçimi. Dolayısıyla bunları da anlatarak tazminat davası açabilirler. Bu kararların devamı zaten gelecek. Olması gereken de buydu ve bu yol zaten Anayasa Mahkemesi kararıyla da açılmıştı. Ama güzel bir karar, olumlu bir karar bu da.
Hocam dilinize sağlık. Son olarak şöyle bir şey sormak istiyorum. Dün Cumhuriyet'in 100. yılını kutladık. 100. yıl bitti.
Hı hı.
200. yılındayız. Avukat Hatice Yıldız nasıl bir cumhuriyet hayal ediyor?
Hocam dün ben de bir Cumhuriyet kutlamasında inanın bunu bir 5 dakika düşündüm. Hani ne bekliyordum, nasıl bir cumhuriyet hayal ediyorum? Hayal ettiğim cumhuriyette değilim. Pek çok yurttaş gibi. Neden değilim? Hocam bir kere bir toplumda, bir toprakta adalet yoksa, kardeşçe yaşam yoksa, eşit yurttaş haklarıyla yaşam yoksa o rejimin adının ne olduğunun pek bir önemi kalmıyor aslında. Dolayısıyla ben bu topraklarda hala bu kadar yüksek sesle adalet haykırıyor olmamızın, Emine Şenyaşar'ın adalet haykırıyor olmasının, KHK'ların adalet haykırıyor olmasının ve bunların hala bir cevap bulamıyor olmasının derin üzüntüsünü yaşıyorum. Dolayısıyla benim arzuladığım cumhuriyet gerçekten özgürlükçü, ifade hürriyetini son sınırlarına kadar kullanabilen, hesap verilebilir yönetimlerin iktidarda olduğu, vergilerimizin akıbetini sorabildiğimiz yurttaş bilincine sahip olduğumuz vatandaşlardan oluşan, ilimde, bilimde, sanatta ilerlemeyi başarabilmiş ve bu anlamda da belki toplumsal bilinci de çok yukarıya taşıyabilmiş, Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmiş bir cumhuriyet benim hayalim. Ama biz hala burada mahalle mahalle ayrıştırılarak, mahalle mahalle birbirimize kırdırılarak, Bu topraklar üzerine aslında kavga ede ede ve adalet diye bağıra bağıra yaşıyoruz. Bunun adı Cumhuriyet ama şu an ben Cumhuriyet olmadığım bir Cumhuriyet rejimiyle yönetilmediğimizin de farkındayım. Ve üzücü olan şu, 100 sene önceki şartlarda olabilecek en muazzam rejim Cumhuriyet. Bunu kabul ediyorum. Fakat bu 100 yılda üzerine hiçbir şey koymamış olmamıza ve hatta bazı yapabildiklerimizi de yıkıp üzerine çizdiğimizi görüyorum. Ben 20 sene önce sokaklarda daha özgür hisseden bir kadındım. Şu an hiç o kadar özgür hissetmiyorum. 20 sene önce, 30 sene önce Türkiye'nin başka bir kentine 17 yaşında üniversite okumaya gitmiş ve yurtlarında kalarak okuyabilmiş bir öğrenciydim. Şu an üniversite öğrencilerinin yurtlarda, asansörlerde öldüğü, çoğunun yurt bulamadığı, hatta geçen sene banklarda yattığı bir eğitim döneminden geçiyorlar. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımda ben maalesef 30 sene öncesinden bile geri bir tabloyla karşı karşıyayım. Bunun adı Cumhuriyet olabilir. Kutlamalar çok coşkuluydu. Buna çok mutlu oldum. Hatta şunu da itiraf edeyim. Aksi söylemler vatandaşa Cumhuriyet'in ne kadar kıymetli olduğunu, aslında meclisin, yasama, yürütme ve yargının bu erklerin ayrı olmasının ne kadar kıymetli olduğunu sanırım hissettirmiş. Dün Cumhuriyet coşkusunda ben bu reaksiyonu da gördüm. Eskiye özlem de gördüm. Yani biz 90'lardan daha iyi bir Türkiye hayal ederken 80'lere, 90'lara, 2000'lere arar hale geldiğimiz için üzgünüm. Umarım el birliğiyle mücadele ederek bütün mahalleler kime yapıldığına bakılmaksızın haksızlıklara itiraz ettiğinde çok daha mutlu ve güçlü insanların yaşadığı bir ülke olacağız.
Çok teşekkür ediyorum Hatice Hanım. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Sevgili KHK TV izleyicileri, bu güzel yayının altına izledikten sonra yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar.